Günaydın arkadaşlar. Haftalık vlogumuza hoş geldiniz. Bu bizim vlogumuz.
Vlogumuz.
Evet.
Kanalımız.
Şey yapsana kanka. Sinematik çeksin.
Sinematik çekmeyi biliyorum ben.
Sinematiğe basıyorsun.
Ha, nasıl basıyorum? Nasıl basıyorum?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zeynep'e daha 1000 abone yapacağız.
Evet.
Önce 1000, ondan sonra 10.000. Sonra 100.
Başardım.
Hadi şimdi lütfen TikTok çekelim. İnsanlar sadece bu kız işte ne yapıyor ki, sadece güzellik
Allah aşkına hoca aralarına almışlar konuşuyorlar.
Düşünebilirler. Ama I am so much more than that.
Bana yer var.
Konuşmayacaksak kapatıyorum. Anlatacak bir şeyiniz yok mu?
Kelleşiyorum ya.
Benim anlatacak bazı şeylerim var.
Responde pero siempre tira un like y eso me tiene pensando she likes me. Si te quedas conmigo vamos a hacer twins. Hoy podemos ganar el tacti.
Hocam vlogu çeksin, öyle bakacağım ben. Fotoğrafını alsın.
Evet, YouTube'a selam verir misiniz? Merhaba. Merhaba.
Hello.
Seni tanıyorlar.
Tanırlar.
Caddeye öküyoruz da.
Bu bana çok gülüyordum zamanında ya.
Evet ama çok eski. Çok eski.
Ha evet. iPhone.
Evet, anlat.
Hani gelmeyeceksin ya, hani geleceksin diyorum. Yani gelmezsin ya, ben geleceksin diyorum.
Konu bu.
Ben de 1-1'dir. 2-2'dir. 1-2 değildir, 2-1 değildir.
Hemen bir TikTok repliği at ortaya.
Merhaba, Zeynep Carazanoğlu'nun kanalına hoş geldiniz. Bugün Zeynep'le beraber Türk kahvesi buluşması yaptık. Nilay Hanım'ı bekliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, Zeynep'in kanalındayız.
Çok iyi yaptın ama.
Hep koşturuyoruz, hep koşturuyoruz. Ne yapalım yani? Bu Ankh, Mısır'daki Nil Nehri'nin anahtarı anlamına geliyor. Ankh aynı zamanda sonsuz sevgiyi, aşkı temsil ediyor. Benim adım da Nilay olduğu için Nil yani Nilay. İsmin anlamı ayın Nil Nehri'ne yansımasıyla alakalı falan bir şey. İçselleştirdiğim için takıyorum.
Sınav haftası yani. Belki de o pazar gününden sonraki pazartesi benim sınavım var.
İnşallah 17'si sabah 9'da sınavın var.
İnşallah.
Kafama vurdu kaydetti.
Amin.
Ha, merhaba ben Ayşegül. Başka ne diyeceğim?
Nerede?
Zeynep'in eski odalı mistik bir yerden.
Esra'yı küçümsemeyelim.
Çocuk reyonu.
Evet. Biz çocuk reyonunun vazgeçilmezleriyiz.
Merhaba arkadaşlar, ben Esra Nur Karakaya. Ceraza'nın lise arkadaşıyım. Bugün onunla kütüphanede karşılaştık. Sanıyorum bize çalışacak. Ben de aynı şekilde.
Sonra bize geleceksin. <laughs> Biz seninle video çekeceğiz.
Podcast mı atacağız? Videocast.
Podcast atacağız. Ama önce biraz fikirlerini düşünelim.
Tamam.
Şunu atacağız, şunu atacağız falan filan diyelim. Onu atalım. İzleyin, tamam mı? <laughs> Otobüse gidemez miyiz?
Var mı cebinde para?
Hayır yok babacığım.
Ters oldu ama.
<laughs> Olsun.
Bye bye.
Sana iyi dersler. Ben eve gidip
Ne hissediyorsun?
Heyecanlıyım. Bence böyle engelli bir şey var öncesinde ama. Önce bir şey olacak. Sonra o artık aşk mı, para mı, sağlık mı neyse yani.
Sabredersen eğer güzel
Aynen.
Sabreden derviş
şeyler olur.
Hani o toplanıyor artık tüm.
muradına ermiş. Günaydın. Hoş geldin.
Benim kanka çok iğrenç komik gözüküyor. Yok oldu. Acıyor mu? Acımaması lazım. Kanka acımamasın. Çok güzel oldu ya. Benim üçüncü bir kasam var gibi. En güzel kızlar.
Ceren beni bırakıp eğitim almaya karar verdiği için tek başıma sürüyorum. Ve bugün kulübümüzün sosyal medya görevi bana verildiği için herkesin peşinde böyle ifşa yakalamaya çalışıyorum. Kim birisi düşse de çeksem diye dolaşıyorum etrafta şu an. Ve burası çok büyük. Kocaman. Gelin. Aferin! Bravo! Bravo! Hadi hadi hadi! Teşekkürler. Ya ben bundan istiyorum. Bana verir misin? Aramıza.
Bir de şimdi şu an tam düşüyormuşum.
Çok eğleniriz.
Ben hiç eğlenmem.
Zeynep'e mental destek için buradayız. Ve Zeynep. Başardın ya, başardın. Düştün be.
Kalkamıyorum ben.
Wow! Aldım. Döndüm. <laughs> Görebiliyor musunuz? Ha, teşekkürler. Evet, bugün vlogumuzun 3. günü. Çok mutluyuz.
Üç olmadı.
Pazartesi, salı, çarşamba.
Salı çekmedik ya. Salı çektin mi?
Ben çektim sonuçta. <laughs> Ceren kendisinin olmadığı günleri vloga kabul etmediği için onları çıkartacağım.
Evet, tamam. Ay, orada çok yakışıklı bir şey var.
Ben her hafta geliyorum. Alo, Cano ne yaptın?
Dilek dileyebilirsiniz.
Zeyno Sal.
Astınız mı?
Aramızı açalım.
Şuradan şöyle şu köşeden
Şuradan.
Nerede?
girerseniz iyi olur.
Özgün nereli olduğunu hatırladı.
Saat 12 alıp 240 ceza edildi. Niye böyle bir şey yapıyorsun dayı?
Bu çocuk işin piri.
12 aldı çift açtı. Hepsi şarkının suçu ya.
Her şey babamın genleri yüzünden.
Veteriner Ali Hekim Bey. Biz bugün gelemeyeceğiz. Aslında hiç gelemeyeceğiz. Çünkü taşındık. İyi günler.